Hepinize selamlar dostlar. Bugün Real Car Parking ikinin beta sürümüyle tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bildiğiniz üzere arkadaşlar oyun Google Play'e yeni eklendi. Bugün videomuzda farklı farklı araçlarla serbest sürüş gerçekleştireceğiz dostlar. Videoma başlamadan önce lütfen bu videoma like atarak ve yorum atarak bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Haydi bakalım, let's go. Öncelikle aracımızın içerisine bir bakalım arkadaşlar. Bir tane Audi savaracı aldık. Abi ama efsane bir şeysin sen ya. Audi herhalde ya. Yanlış bilmiyorsam. Evet, çalıştırdım tekrardan. Aracı sürmeye devam ediyoruz. Hadi bakalım. Grafikler falan güzel. Real Car Parking iki oynayan arkadaşlarımız zaten biliyordur arkadaşlar bu haritayı. Tekrardan belirteyim. Harita birebir tamamen aynı yani. Ama hiçbir şey yok. Yani hiçbir şey eklenmemiş. Bilmiyorum niye eklenmemiş. Hala yapım aşamasında, onu da belirtelim. Ama efsanesin abi sen ya. Şu güzelliğe bakar mısın? Yani grafikler eski Real Car Parking'le kıyasla bir tık geride olabilir sanki arkadaşlar. Bana öyle geliyor. Ama yine de gerçekten araç olsun, e, şehir olsun arkadaşlar. Gerçekten yine de muazzam. Onu da belirtelim. Bu arada oraya geldiğimiz yerde şöyle ışığımızı da yakalım. Bir de gece olmasaydı çok daha güzel olurdu sanki. Hayır hayır hayır. Fazla gittik. Aracımızın freni tutmadı. Evet, şuradan park alanımıza bir girelim bakalım. Burayı biliyorsunuzdur zaten arkadaşlar. Evet. Hemen buradan çıkalım ve ikinci aracımıza geçelim dostlar. Çünkü farklı farklı araçlarla serbest sürüş yapmak istiyordum.
Orada çarptık mı ya? Ciddi. Ciddi olamazsın abi. Ama araç efsane. Ben onu bilirim. Evet. Şimdi şuraya park edelim aracımızı. P'ye alalım abi. Hemen ikinci aracımıza geçelim. Evet gençler. Şimdi araç kısmına geldiğimizde gerçekten çok sayıda araç var. Tekrardan onu da söylemek istiyorum. Hangi aracı alalım? Hadi gelin arkadaşlar, bu bölümde S A V araçları sürelim. S A V'ları deneyelim ya. Abi muazzam bir şeysin sen ya. Cadillac herhalde ya bu. Ya da Rolls Royce olabilir arkadaşlar, bilmiyorum. İçerisine bakalım. Oo, detaylar falan. Detaylar falan muazzam gençler. Yakıyor abi. Evet, haydi bakalım yolculuğumuz başlasın. Araç full artı full abi. Efsane bir şey. Bu arada araç sanki boyalı. Aynen, yeni fark ediyorum. Basalım bakalım. Evet, köprüden yukarıya doğru hızlı bir şekilde çıkacağız. Hop. Hayır hayır hayır. Kaza yapmak istemiyorum. Ama ne dönüştü. Ama ne dönüştü. Biraz da içeriden sürelim dostlar. Işığımızı da açayım. Neyse buraya da girelim hadi. Girmedim demeyelim sonradan.
Geç abi, üstünden geç bakalım çıkabilecek misin? Ciddi olamazsın. Umarım sıkışmazsın orada. Abi ciddi olamazsın ya. Hadi abi çıkarsın abi. Uğraştığım bir şeye bakar mısın ya? Help me. Help me. Evet evet. Hadi hadi abi, çıktık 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 çıktık. Hadi abi. Hadi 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 hadi. Oh no. Oh no. Oh no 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 no. Evet. Gençler çıkamadım. Evet, şimdi yeni aracımızda. Yeni aracımızda sağ olarak başka ne var acaba? Şöyle biraz daha göz gezdirelim. Evet, burada bir tane Range Rover Sport modelimiz var arkadaşlar. Haydi bakalım, şimdi de onu alıyoruz. Evet, başlangıçta bizi güzel bir şekilde boyanmış bir Range Rover karşılıyor. İçerisine bakalım. Bir şey demiyorum abi. Gerçekten efsanesin sen ya. Haydi bakalım. Let's go. Go go go. Işığımızı da açalım. İçeriden sürelim biraz da arkadaşlar. Ya da şuradan geriden gitmek istiyorum. Evet arkadaşlar. Umarım bu tarz oyunları seviyorsunuz. Seviyorsanız lütfen bana destek olursanız videoma hem beğeni atmayı hem yorum atmayı unutmazsanız gerçekten beni mutlu edersiniz. Bunlar gerçekten benim için önemli. Bunu da her defasında söylüyorum. Umarım sıkılmıyorsunuzdur dostlar. Evet, sizlere Bakalım. Bu kez kendimizi oraya sıkıştırmayalım arkadaşlar. Ne gerek vardı orada kendimizi sıkıştırmaya abi. Yol vardı kocaman. Harika be. Oo. Harika bir drift mi? Yok, son anda çarptık. Evet. Arkadaşlar Real Car Parking serimizde böyleydi. üç farklı sav denedik. Ve ben gerçekten oyunu sevdim. Eğer sizler de sevdiyseniz oyunu indirme linkini hemen zaten açıklamaya bırakacağım arkadaşlar. Eğer bu tarzda daha fazla oyun istiyorsanız da lütfen bunları yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ben bir sonraki içeriklerde, videolarda özenle çekmeye çalışacağım. Evet. Bir sonraki videolarımızda o zaman görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Cici bakın.